Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Megane dört ve Renault R-Link kullanan araçlarda dahili internet sistemini aktif etmeyi anlatacağım. Bu parçayı değiştireceğiz. Bu parçanın adı T C U. Hadi videoya devam edelim. Şimdi bu ünitenin adına gelelim. Bu ünite, bu ünitenin ismi Telecommunication Unit diye geçiyor. Yani T C U. Ne görevi var? Araç içerisindeki bütün sistemlerin Renault'a rapor, raporlanması ve dahili navigasyon ve uygulamalar gibi sistemlerin araç içerisinde, R-Link içerisinde çalışmasını sağlayan, e, sistem. E, B M W'lerdeki bu acil durum komut sistemlerini de bunun içine katabiliriz, benzer sistemler. E, şöyle anlatayım size. Bu iki bin on yedi altıncı aya kadar Renault, e, araçlarında, R-Link bulunan araçlarda standart gelen ünitelerden bir tanesi. Navigasyonun canlı trafik verisini vesaire de çalıştırıyor. Ne oldu? B T K tarafından yayınlanan bir bildirgeyle bu üniteler çıkarıldı araçlardan. Daha doğrusu iletişim, e, kısmı iptal edildi. Renault da bunun üzerine navigasyon ve uygulamalar bölümünü tamamen araçtan kaldırdı. Benim aracımda bunlar vardı. Uzunca bir sürede bu sistemleri kullandım ama iki bin yirmi birin altıncı ayından itibaren ben bunları kullanamamaya başladım. Bunu nasıl çözeriz diye araştırmalarımı yaparken gördüm ki bu ünitenin değişmesiyle bunu çalıştırmanın bir yolu olacağını düşün, e, olabileceğini gördüm. Bununla ilgili ünite sipariş ettim. Sıfır bir ünite oldu. E-mail kaydı, e, falan her şey tam olan bir üniteye aldım. Şu an bu araçtan çıkan ünite. Bu videoyu biraz daha sonra çekiyorum. E, aracın torpido kısmında şu ilerleyen kısımlarda nerelere sökeceğimizi de göstereceğim. E, bunu yaptıktan sonra biz şu an araç internete tamamıyla bağlanabiliyor ama Renault'un hala bağlı servislerini kullanamıyor. Bununla ilgili bazı işlemler yaptık ama henüz biraz vakit alan bir süreç olduğu için onlarla ilgili bir gelişme olmadı. Onlar da geldiği zaman daha detaylı bir videosunu çekeceğim. Bu şu anlık bir durum güncelleme videosu oluyor. Bu hafta bu videoyu bu şekilde yayınlayacağım.
Arkadaşlar şimdi e, söküme başlamadan önce nereleri sökeceğimizi, ne yapacağımızı anlatayım. Şurada bir tane kapağımız var ama ondan önce şu fitili biraz çıkarmamız lazım. Bu kapağı trim çıkarma aparatlarıyla yavaşça çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra torpidomuzun şu parçasını alıyoruz. Bu parçasını aldıktan sonra burada, burada ve en aşağısında bir tane vida olacak. üç tane vida, bakın unutmayın. Daha sonra bu parçayı, şu boynuz gibi olan parçayı çıkarıyoruz. Bunu çıkardıktan sonra bunun altında iki tane vida olacak. Onları da söktükten sonra e, bir de şu aşağıda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir tane vidamız var. Bunu da sökeceğiz. Torpido gözünü aşağı almış olacağız. Torpido gözü aşağı alınca şuralarda yukarı, yukarıda bir tane şey var. E, T C U ünitesi şu şekilde duruyor. Onu ittirerek çıkarıyorsunuz. İki tane kablosu var. Çıkardıktan sonra işleme devam edeceğiz. Şimdi söküm işlemlerini göreceksiniz. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar montajımız bitti az önce izlediğinize göre. Şimdi yazılımlarını atacağız ve konfigürasyonlarını yapacağım. Bu sayede e, T C U'nun doğru bir şekilde internete bağlanmasını sağlayacağız. Hadi hep beraber devam edelim. Arkadaşlar bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.